Selam, bugün hem gördüğüm hem de kendi yaptığım Poppy Playtime teorilerinin göstereceğim. Hadi başlayalım. Sizin teorileriniz. Denek bir nokta sıfır, sıfır nokta altı neden Longleg'in arta kalan parçasını aldı ve onun demirden belki çelikten tırnakları varken neden biz onu parçaladığımız zaman? Bundan devam edeceğim geldi ve bir posterde ya Longlegs'i ve de diğer Longlegs'i görüyoruz ve çocuk Legs'i, belki de o bir nokta sıfır, sıfır nokta altı Longlegs. Bir teorim daha var, üç oyun yani heykellerin başında çocukların onu yalnız ölüme terktiklerini söylüyor, belki de çocuklar oyun bozulduğunu anladı. Bu teorimden denek bir nokta sıfır, sıfır nokta altı hakkında şimdi bütün oyuncakları parçalayan içi o ama sadece parçalanmış oyuncaklar görüyoruz müziksel hafıza oyununa. Bundan devam girdiğimiz zaman tavşanın oyuncağını kanlar içinde görüyoruz, heykeller oyundaki karakterin oyuncağını da kanlar için görüyoruz ama neden? Bundan devam normal olanları parçalamamış ve heykeller oyunundaki oyuncakta ağlarda yok yani sanırsam. Ya denek bir eksi sıfır eksi sıfır eksi altı fabrikanın kurucusu ise? Trenle kaza yaptığımız yerde ya biz kendimiz ya da bir nokta sıfır, sıfır nokta altı uyandıracak ya da Poppy olabilir eğer trende son sahnede Playcare yazıyor ya o zaman çocuklar. Devam, çocuklara yalan söyleyip kaçırıp deney yapılıyorsa. Kissy Missy neden Huggy Wuggy'yi öldürdüğümüz halde bizi öldürmedi, acaba düşman mıydılar? Aslında Poppy bize düşman olmadı, bize sen mükemmelsin seni kaybedemem diyordu. Büyük ihtimalle Chapter üçte bin altının yüzünü göreceğiz. Bence bizi aşık kaybetmek istemiyor, bu yüzden kaçmak için hem Poppy ile hem bin altı ya da yeni gelen bir karakterle uğraşacağız. Kissy ise bize yardım edebilir. Bence Chapter üçte Kissy Missy çok büyük gizemler gelebilir çünkü onu Chapter birde posterlerde gördük ki de hem posterlerde hem de kendisini gördük. Bunun part ikisini de yapıp başka teorileri de göstereceğim. Yorumlara teorilerinizi yazarsanız koymaya çalışırım. Daha koyacağım çok teori var. Neyse benim teorilerime de geçelim. Huggy Wuggy ölmedi, izleri var Chapter ikide ve Playcare'de gözü olmayıp eski yırtık bir şekilde karşımıza çıkabilir. Denek bin altıya bir çocuğa deney uygulanıp yapılmadıysa ya birçok çocuk aynı anda deneyde kullanıldıysa ve bu çocukların hepsinin sinirleri olup birleşip bir deneyde kullanıldıkları için çok fazla siniri olmuş olabilir. Deney bin altının bunun yanında birleşmeleri zekalarının da birleşmeleri demek yani bu. Çok zeki olmasını da açıklıyor. Kissy Missy'nin de iyi biri olduğunu pek sanmıyorum, belki de kötü olduğunu gizliyor. Aynı Poppy gibi bence bir anda üstümüze koşabilir. Teorilerim bu kadardı. Sizin teorilerinizi merak ediyorum. Bir sonraki teori videosunda bazı teorileri çökertmeye çalışacağım.